Üçüncü devreden merhabalar. Yeni futbol programımız Üçüncü Devre. Maçlar hakkında konuşacağız. İstatistikleri yorumlayacağız. Maçtaki olayları anlatacağız ve skor tahminlerimiz olacak. Normal futbol programları gibi bir program. Tek fark çocuk programı. Yani bir de bizim açımızdan gibi bir program. Başlıyoruz. Rüzgar, sözü sana bırakıyorum.
Her haftanın başında ve her haftanın sonunda videolarımız olacak. Haftanın başlarında maç tahminleri, maçta neler olur. Haftanın sonlarında ise maçlardan, istatistiklerden biraz da yardım alarak maçları değerlendireceğiz. Böyle geçecek videolarımız. Mert, sen ne düşünüyorsun?
Aynı şekilde düşünüyorum. Öyle.
Ve şöyle bir şey söyleyeyim. Bu ilk bölüm olduğu için çok hatamız olacaktır.
Çok acemi.
Evet.
Evet, yani geliştikçe üst seviyeye taşıyacağız. Konuklarımız olacak. İlk bölüm olduğu için çok kötü olabilir şu an. Size bırakıyorum yorumu. O zaman maçlara geçelim. İlk maç Galatasaray Trabzonspor 0-0'lık beraberlikle sonuçlandı. İlk yarı gerçekten çok baygın, futbolun olmadığı bir ilk yarıydı bence. Ama ikinci yarı da adeta FIFA maçına döndü. Yani çok dengesiz bir maçtı bana kalırsa. Çok pozisyon oldu. Tartışılan penaltı denilen pozisyonlar var. Bence hiçbiri penaltı değil. İkinci yarı çok daha hareketliydi. Dediğim gibi pozisyonlar oldu. İki takım da gol atamadı. 0-0 bitti. Rüzgar, sen ne düşünüyorsun?
Ben de Pars'la aynı şekilde düşünüyorum. İlk yarı gerçekten çok sıkıcıydı. Yani izlemekten zevk almadığım bir maçtı benim de. Top iki takımın da yarı sahasına neredeyse bir iki kere, üç kere geldi. Hep takımlar yarı sahalarında pas yapmaya çalıştı. İkinci yarısı tabii daha heyecanlı, daha hızlı bir maçtı. İki takımın da kaçırdığı pozisyonlar, iki takımın da penaltı beklentileri. Bence ikisi de penaltı değildi. Pars'ın da söylediği gibi. Yani ikinci yarısı güzel olan maçtı ama 0-0 beraberlik ben bu maçı yakışacağını düşünmüyorum. Ben gollü bir maç bekliyordum açıkçası. İstediğim gibi olmadı. İki takım da çok iyi oynayamadan maç berabere bitti.
Her iki takımın da teknik direktörü ilk yarı korktu. Gol yiyeceğim, gol yiyeceğim, gol yiyeceğim diye. O yüzden çok böyle gollü bir şey izleyemedik. Sonra ikinci yarı azıcık da cesaretlendiler. Sizin gibi düşünüyorum ben de ama ilk yarı çok korktular her iki takım da. Bu maçı yani Penaltılar belirlenmesini ben hiç istemezdim. İyi ki de penaltılar olmadı.
Penaltılar olsaydı çok değişebilirdi maç.
Evet.
Mesela Gabriel Sara, Osimhen.
Ama penaltı belirlenmesini ben sevmiyorum.
Mesela Gabriel Sara'nın el denilen pozisyonu penaltı olsaydı, diyelim ki Trabzonspor gol attı. Şimdi o penaltı olsa hakem o baskıyla Osimhen'in pozisyonunu da penaltı verecekti.
Evet.
Ya 1-1 olacaktı ya 1-0 ve Trabzon penaltı olsaydı ve gol atsaydı 1-0 olacaktı.
Bence ikisi de penaltı değil. Bence ikisi de penaltı değil.
Çok gollü bir maç da izleyebilirdik. Yani bu iki pozisyon maçın kaderini belirledi.
Bence de. İlk pozisyonumuz Gabriel Sara'nın Galatasaray ceza sahasındaki olan pozisyonu. Trabzonspor oyuncuları burada Gabriel Sara'nın eline top çarptığını öne sürmüştü ve penaltı beklemişti. Pozisyona hep birlikte bakalım.
Zubkov'un ortası ceza sahasına. İşte
Evet, bence el çarpma diyenler var ama top buradan gelirken eliyle bacağı arasına çarpıp geri dönüyor. Aşağı doğru sekiyor. Ya bu penaltı aslında yazılı olmayan bir kural. El de olabilir, olmayabilir. Mesela bu penaltı Galatasaray Trabzonspor maç 0-0 veya Trabzonspor 1-0 önde. Trabzonspor'da Onuachu'nun eline bu şekilde çarpsaydı penaltı verilebilirdi. O tamamen maçın akışına bağlı. Ama bana kalırsa hareket çarpma ama penaltı da olabilir. Son dakikada olsaydı kesin bir şekilde penaltı verirdi.
Bence pozisyonda devam kararı doğru. Çünkü çok kısa bir mesafeden top geliyor. Neredeyse oyuncunun bacağı ile Gabriel Sara'nın elinin arasında bir metre bile yok. Ve Gabriel Sara'nın eli gayet doğal bir konumda. Sonuçta dizde elinin arasına geliyor top. Ve tabii topun yönü değişiyor. Kaleye giden bir top ama yani ona penaltı vermek biraz fazla ağır olabilirdi. Benim görüşüm penaltı değil.
Penaltı verirse de neden verirdi? Çünkü kaleci arkasında eğer o top oraya çarpmasaydı gol olabilecek pozisyondu. Verirse oradan verebilirdi.
Teşekkürler Mert. Şimdi son dakikalarda Osimhen'in penaltı pozisyonuna bakacağız. Birlikte izleyelim.
kontrol etti. Osimhen Ryan Bania ile mücadele. Out kararı verdi.
Bence penaltı değil. Çünkü Trabzonspor defansı ilk önce ufak da olsa topa değiyor. Sonra Osimhen Trabzonspor defansının bacaklarının arasına takılıyor ayağıyla. Yani takılmıyor aslında. Ayağını oradan çekiyor.
Ryan Bania'nın bir müdahalesi yok. Tamamen Osimhen takılıyor. Ve dengesini kaybediyor, yere düşüyor ama bu pozisyon kesinlikle penaltı değil. O ayağı oraya sokan Osimhen çünkü.
Bence pozisyon çok tartışmalı bir pozisyon. Çünkü Osimhen topla giderken arkadan Ryan Bania topla Osimhen'in arasına giriyor. Tabii Ryan Bania'nın ilk müdahalesi topa.
Öyle mi?
Ama Ryan Bania topa dokunduktan sonra Osimhen ileri atılıyor ve topla birlikte ileri atıldığı için Ryan Bania sonra Osimhen'i düşürmek zorunda kalıyor. Ama burada ilk müdahale topa olduğu için ve Osimhen topa ikinci kez Ryan Bania'nın ayağında dokunduğu için bence gene devam kararı doğru.
Buna penaltı diyen futbol konuşmasın.
Evet, Beşiktaş Fenerbahçe maçına geçiyoruz. Maça şöyle bir bakacak olursak ilk Beşiktaş Bilal Toure'nin golüyle 1-0 öne geçti. Sonra arkası geldi, 2-0 oldu. Ya ben açıkçası oradan sonra farka gidiyor dedim yani. Fenerbahçe çok kötüydü çünkü o dakikaya kadar. Sonra sağ olsun Orkun Kökçü saçma sapan bir kırmızı kart gördü ama kesinlikle kırmızı karttı yani.
Evet, o tartışılmaz.
Kimse değil diyemez. Sonuna kadar kırmızı karttı ama gereksiz bir kırmızı kart yani durduk yere bir faul yaptı. Beşiktaş 10 kişi kaldı. Ardından hemen bir korner oldu. Bardak fırlattılar, su fırlattılar. Takımın modu düştü ama ters tepti. 2-1 Fenerbahçe gol attı. İlk yarının son dakikalarında 45+3'te Asensio'nun golüyle 2-2 oldu ve tempoyu yakaladı Fenerbahçe. İkinci yarının başlarında çok bayıktı. Ama maç 2-2'ye doğru gidiyordu. Beraberlikle sonuçlanacaktı maç. Gerçekten çok kötü bir futbol vardı. Beşiktaş 10 kişi olmasına rağmen biz çok iyi oynayamıyorduk. Fenerbahçe çok iyi oynayamıyordu. Sonra Duran girdi oyuna. Yani gerçekten En-Nesyri'nin yapamadığını kendi yaptı. 2 ay oynamadı. Kendi asistini kendi yaptı. Emirhan Topçu'dan topu bir alışı var. Yere düşmeden kalktı. Yere düşmeden kalktı ve bir voleyle skoru 3-2'ye getirdi. Gerçekten müthiş bir gol. Yani çoğu forvet bunu yapamaz. En-Nesyri bu maçta çok kötüydü. Yani daha topu kontrol bile edemiyor.
Her zaman kötü, her zaman.
Duran kendi asistini En-Nesyri daha topu kontrol bile edemiyor. Duran kendi asistini kendi yapıyor. Yani En-Nesyri'nin bu kulüpten gönderilmesi şart. Yani maçlara göre değişir. Mesela Antep maçında 2 gol attı ama 40 yılda bir oluyor böyle. Yani bu sezon En-Nesyri'yi hiç beğenmiyorum.
Aslında dediği gibiydi. Yani birinci golden sonra umudum yoktu maçtan. Sonra iki oldu, dedim ki fark. Farka gidiyorlar. Biz bittik dedim. Sonra kırmızı kart yedi. Sergen Yalçın da kırmızı kart yedi ama Sergen Yalçın neden kırmızı kart yedi ben size açıklayayım. Hakeme doğru pet şişe attı ayağıyla. Ve sonrasında Ben dedim ki içimden
Goller yağmaya başladı.
bu Fenerbahçe, benim tanıdığım Fenerbahçe bu maçı çevirir dedim.
Evet, zaten her şeyi Pars ile Mert söyledi. Söylenecek çok bir şey kalmadı. Beşiktaş maça rüya gibi bir senaryoyla başladı. Yani ilk 20 dakikada Fenerbahçe karşısında 2 gol bulmak gerçekten Beşiktaş adına çok önemliydi. Ama Orkun Kökçü'nün aynı zamanda Sergen Yalçın'ın kırmızı kartı yemesi ve Beşiktaş'ın tüm planlarını bozdu. Hadi Orkun Kökçü kırmızı kartı yemiş. Sergen Yalçın niye kırmızı kartı yiyor? Yani takımın zaten 10 kişi kalacak sahada. Bir de hocasız kalıyor, 9 kişi oynamak yani. Teknik direktörü sahada değil. Aynı zamanda en önemli oyuncularından biri sahada değil. Yani Beşiktaş'ın o noktadan sonra kaybedeceği veya berabere kalacağı çok belirginleşmişti. Zaten Fenerbahçe'de bu noktadan sonra bir hırslandı. Goller yağmaya başladı Fenerbahçe'de. İlk İsmail, sonra Asensio. En sonunda Duran'ın kendine asist yaptığı gol. Tabii bazı tartışmalı pozisyonlar oldu. Mesela orada Rashica topu çekmek yerine vursaydı Beşiktaş belki de o maçı kazanabilirdi. Ama Fenerbahçe yani Beşiktaş'ı öyle buldu ve 2-0'dan dönerek yıllarca unutulmayacak bir zafer yakaladı. İlk pozisyonumuz, tartışmalı pozisyonumuz Jayden Oosterwolde'nin maçın başlarında Rafa Silva'ya yaptığı sert müdahale. Bence bu pozisyonda kesinlikle kart çıkması gerekiyordu. Çünkü Oosterwolde'nin topla alakası yok. Direktman Rafa Silva'ya biçti Rafa Silva'yı kısacası. Ve bu pozisyonda sarı kart bile çıkmıyorsa daha ne olsun yani, daha neye sarı kart verecekler? Topla alakası yok ve Rafa Silva'nın direkt ayağına doğru bir kayma var. Bence pozisyon sarı kartla bitmeliydi.
Bence pozisyon kesinlikle sarı kart, uyarması yanlış ama kırmızı kart hak ediyor mu bilemem. Bu alakası yok.
Evet.
Direkt Rafa Silva'ya doğru bir müdahale var. Bence sarı kart.
15-14. dakikalarda ben size neden sarı kart çıkmadığını hemen söyleyeyim. Hakem bence yani. 14. dakikadan sonra sarı kart vermesi çok ağır olurdu bence. Ben zaten Oosterwolde'yi sevmiyorum açıkçası. Babam da sevmiyor. Yani adamın sadece yaptığı şey edit için faul yapmak.
Çok doğru.
Çıkarabilirdi ama maçın başlarında sarı kart çıkardığı için.
Çok doğru bir şey söyledin.
Ne?
Çok doğru bir şey söyledin. Oosterwolde'nin şöyle bir takıntısı var bu ara. Kendini editte zannediyor oynarken. Yani kavga ederken, hakemle konuşurken gerçekten kendini editte zannediyor. Çok doğru bir yorum yaptı. Buna da değinelim yani. Oosterwolde çok iyi oynuyor. Ona bir şey diyemem ama kendini editte zannediyor. Öyle bir huyu var. Almayı.
Gökhan Sazdağ'ın maçın son dakikalarında Duran'ı ceza sahası içinde ittiği pozisyon.
Hakeme döndü. Penaltı beklentileri var Fenerbahçeli oyuncuların.
Bence Duran biraz fazla abarttı. Ben Gökhan Saz'dan o kadar fazla bir güçle iteceğini düşünmüyorum. İttiğini de düşünmüyorum. Sadece eliyle uzuna doğru bir temas var tabii ki de ama ben bunun penaltıyla sonuçlanabileceğini düşünmüyorum.
Kesinlikle penaltı bence. Maçın son dakikası, şut çekecek, ayağını şut çekmeye hazırlamış. Orada dribbling halinde. Gökhan Saz da arkadan dokunuyor net bir şekilde. İtiyor mu itmiyor mu bilmiyorum ama Duran şut çekmeye ayağını hazırlamış vaziyetteyken arkadan itiyor ve Duran dengesini kaybediyor. Ve bu maçın son dakikasında oluyor. O yüzden bence kesinlikle penaltı.
Net penaltı ama ben size neden vermediğini yine söyleyeceğim. Çünkü maçın son dakikaları ama eğer maç böyle 2-2 olsaydı net verecekti penaltıyı. Korkudan, baskıdan verecekti.
İyi, bu sefer de daha çok vermezdi.
Evet.
Daha çok korkardı.
Bence verirdi.
Beşiktaş'ın stadyumunda ya.
Skor zaten 3-2 olmuş.
Verirdi.
Belki Beşiktaş galibi beraberlik golü atar atmaz bilemem ama asıl bu senaryoda vermeliydi. Evet, ilk bölümü sonlandırmadan önce son bölümümüze geçiyoruz. Avrupa maçları, maç tahmini. İlk olarak Ajax Galatasaray, Victoria Pilsen Fenerbahçe maçı var. Ajax Galatasaray'dan başlayalım. Rüzgar, sendeyiz.
Ben Ajax Galatasaray maçıyla alakalı düşüncelerim, maç Hollanda'da ve Hollanda'da çok Türk var. Ben Galatasaray deplasman tribününün boş kalmayacağını düşünüyorum. Galatasaray o taraftar desteğiyle, Ajax'ın da kötü ilerlemesiyle birlikte oradan 3 puanı çıkarabileceğini düşünüyorum. Benim skor tahminim 3-1 veya 2-1'lik bir skor bekliyorum.
Ben Ajax Galatasaray maçının Ajax'ın kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Ajax deplasmanı zor bir deplasman. Ya Ajax kötü durumda olsa bile çok zor bir deplasman. Galatasaray bu maçı evinde oynasaydı kesinlikle Galatasaray kazanır derdim ama geçen sene de 4 yemişliği var. O yüzden Ajax'ın 2-1 veya 2-0'lık bir skorla kazanacağını düşünüyorum ama fark olacağını düşünmüyorum. Ama kesinlikle Ajax kazanacak diye düşünüyorum.
Galatasaray maçı 5-2 alacak bakın. Net skor söylüyorum size.
<laughs> Sıkıntı kardeşim ya.
Yani 5-2 alacak. Galatasaray formda. Aslında şu anda Galatasaray top oynamıyor ama yani Ajax'ı yenerler. Yani bu adamlar Liverpool'u yenmiş, Ajax'ı mı yenemeyecek diye düşündürüyor insana.
Evet, şimdi herkes bu maçla ilgili bir skor tahmininde bulunacak. Fenerbahçe maçı için de geçerli. Onu konuşurken de yapacağız. Maç sonunda maç kaç kaç biterse en çok yaklaşan programla ilgili ödüller kazanacak. 3 deyince herkes skorunu söylüyor. 2-1, 2-1
2-1.
5-2.
Ajax.
2-1 Galatasaray dedim ben.
2-1 Galatasaray, 2-1 Ajax, 5-2 Galatasaray en yaklaşana ödüller olacak. Victoria Pilsen Fenerbahçe.
Fenerbahçe yani biz çok iyi durumdayız şu an. Beşiktaş'ı yendik. Stuttgart'ı yendik içeride taraftarın sayesinde. Fakat Victoria Pilsen çok zor bir rakip. Bu maçın beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. İnşallah kazanırız ama ya beraberlik ya kazanırız. Yani yenilmeyiz diye düşünüyorum. Bence 1-0 veya 0-0.
Fenerbahçe Victoria Plzen'i geçebilir çünkü Victoria Plzen'in nasıl gittiğini bilmiyorum ama Fenerbahçe hem Beşiktaş galibiyetiyle girecek o sahada hem de Duran'ın o maçta forma giyeceğini ve Duran'ın iyi bir performans sergileyeceğini düşünüyorum. Benim skor tahminim 2-1 veya 3-1 Fenerbahçe.
0 veya 1-0 Fenerbahçe.
Mert, sendeyiz.
6-2 Fenerbahçe.
Gene güzel bir skor Mert'ten.
Uyduruyor. Evet, ilk bölümümüzün sonuna geldik. Bu bölüm biraz kısa olabilir ilk bölüm olduğu için. Şimdilik 3 kişiyiz. Sonraki bölümlerimizde konuklarımız olacak. Maçları değerlendireceğiz. Maç tahminleri yapacağız. Bizi takipte kalın. Videolar attıkça büyüyeceğiz ve gelişeceğiz.
Ne olun.